Bence oyun başlangıcı gayet iyi. Yani yakaladığımız özellikle oyunun başında bir iki pozisyon var. Gayet iyi bir başlangıç. Sonrasında yediğimiz goller ki ilk defa konumlanmamızı değiştireceğimi söylemiştim. Rakibin özellikle iki kenar oyuncusunun etkinliği ve bana göre yerleşik savunmada genelde sorun çözmede zorlanan diye değerlendirdiğimiz bir takım. Ama maalesef yine beklerken bir iki oyuncunun çok bariz yanlış konumlanması dolayısıyla rakibimizin de becerisiyle beraber ilk golü bulmaları. İkinci gol günlerdir uyardığımız Galatasaray takımından en fazla bizi zorlayacakları an olarak taçlardan sonraki direkt geçişler ve özellikle korner ve taçtan gol yedik. O da çok ciddi pozisyon hataları. Bu pozisyon hatalarını şöyle düşünmeyin. 8 aydır çalışıyoruz. Yani üzüldüğüm taraf o. 8 aydır pozisyonu eğer pozisyon oynamayı beceremez isek ki zaten totalde takım savunmasında problemlerimiz var. Olmaz. Olmaz. Duyguyla oynamak başka bir şey, pozisyon oynamak başka bir şey. Bu hissetmeyle, referans aldığın noktalarla, topun olduğu bölgeyle, rakibe yakınlığınla gibi bir sürü parametre var. Bunlarla ilgili çok çalışmış olmamıza rağmen yediğimiz goller. Şöyle bir şey de var, onu da söyleyeyim. Yani bunun nasibin ötesinde yer yok. En ufak bir hatada cezalandırılıyoruz. Bunu böyle değerlendirmem, bunu yaşadığım için söylüyorum. Ama oyun olarak kesinlikle aşağıda kaldığımızı söyleyemem. Kırılma anı, ikinci yarı, ilk yarının sonunda yediğimiz gol bile bence taçtan yediğimiz gol dediğim o. Ama ikinci yarı iyi başlayan Trabzonspor yine oyunun her şeyle hakimi. 2-1'i buldu. 2-2'yi çok net yakalayacak pozisyonu kaçırdık. O fırsat elimizden gitti. Yine yan top, duran top çalışması yaptığımız, risk alarak yaptığımız bir şeydi. Onu da denedik. Bu sefer kalemizde çok komik bir gol yedik. 3-1. Sonrasında yine oyun bir bölümü, kısa bir bölümünde 3-2 fırsatı geldi. Olmadı. Anlarda mağlup olduk diyebilirim. Zaten koptuktan sonra 4-1 belki daha da farklı farklı sonuca da gidebilirdi. Ama yediğimiz gollerin hemen hemen hepsi Kabullenmememiz gereken goller. Ama bizim Trabzonspor olarak üzüntümüz tabii ki çok fazla. Ama lig öncesi kupa maçımız var 14'ünde ve çok önemli lig maçı var. Kocaeli deplasmanı çok zor bir deplasman. Hepsini düşündüğünüz bir arada bizim bir an önce eksik olan bölgelerimize, yerlere oyuncu maçta oynayabilecek doğru zamanlamada biraz acele ederek transfer yapmamız gerekiyor. Çünkü sakatlığımız fazla gerçekten. Dolayısıyla üzgünüz. Galatasaray'ı tebrik ederim. Anlar da zaten yani Avrupa'da belki de dünyadaki en yetenekli oyunculara sahipler. Dolayısıyla oyun olarak aşağıda kaldığımızı düşünmüyorum ama mağlup olduk. Onları da tebrik ederim.
Şuraya mikrofon alabilir miyiz? Ön tarafa.
Mehmet Batuhan Beyaz Spor hocam. Hocam, Trabzon şehrinin bir kimliği var. İzlerler Trabzonspor adına. Dünyanın en fazla taraftarı olan şehir takımı gibisinden. Ama böylesine önemli bir derbi, Galatasaray maçı sonuçta. Bomboş bir Trabzonspor tribünü gördük. Bu sizi üzdü mü? Yaraladı mı? Bu konu hakkındaki düşüncenizi merak ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok güzel soru bence. Geldiğim ilk gün Göztepe maçında hissettiğim duygu var. Şu anda hissettiğim duygu arasında hiçbir fark yok. Hissettiğim şeyi bunu birkaç kez yineledim. Burada da yinelememde fayda var. Beklentim şuydu. İnsanın sevdikleri, dostları, dostlarından, sevdiklerinden şu cümleyi beklerler. Ne olursa olsun, iyi de olsa, kötü de olsa biz senin yanındayız. Biz sizin yanınızdayız. Bunu hiç hissetmedim. Bugün de hissetmedim. Bu kadar.
Hocam dün de Okan Hoca ile size ortak bir soru, pardon Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi, bir ortak soru sormuştum ama siz cesaretle bana cevap verdiniz. Okan Hoca'dan o cevabı alamadım. Tavrım ve üslubum değildir. Bana göre bugünkü maç Trabzonspor'la Galatasaray arasında oynanmış bir hazırlık maçıydı. Çünkü Avrupa hedefi olmayan, sadece ekonomiye dayalı bir organizasyonda iki takımı bu akşam oynattılar. Yarın akşam da Samsun'da Fenerbahçe oynayacak.
Takımlar dediğim gibi 14 takım kamp yaparken 4 takım maç idmanı antrenmanı yaptı. Trabzonspor'un düşünce olarak bir sorunu yok. Bunu sahada gözlemliyor. Oyuncu bütünlüğü içinde ama oyuncu sorunu, oyuncu eksikliği sadece transferle kapatabilecek boyutta mı? Bugün Ozan'ın sol kenarda oynadığını gördüğümüze göre Trabzonspor kendi içinde bu eksikleri ne kadar giderebilir? Yani oranla vurduğumuz zaman 4 transferle, 3 transferle, 5 transferle Trabzonspor Fatih Tekke'nin kafasındaki organizasyonu sahaya yansıtmak için kaç oyuncuya ihtiyacı var? Bu noktadaki temaslarınız hangi aşamada? Teşekkür ederim.
Organizasyonla ilgili düşüncelerine ben de katılıyorum abi. Aynı düşünüyorum. Takımımla ilgili transfer isteği anlık olan bir şey değil. Biz oyunumuzu, oynamak istediğimiz oyunu yansıttık zaten. Yani mevcut kadromuzda oynamaya çalıştığımız, bazen oyunun birçok bölümünde, bazen bir bölümünde, bazen az bölümünde oynamaya çalıştığımız şey belli. Bugün de aynı. Sorunumuz performansın düşük olduğu, daha iyi oyuncuları eğer katabilirsek durumumuzun o 1-4 hedefini yakalamakta daha rahat edebileceğimiz anlayışından dolayı. Yoksa bizim genel takımımızdaki kurduğumuz her şeyle tamamen istediğimiz gibi olmasa da tüm cami adına, kulüp adına, yönetim başkan adına koşullardan dolayı anlatmıştım. Transfere bakış açım performans bir, oyunu bir adım daha öne nasıl taşıyabiliriz? İkincisi de sakatlıklar. Yani Savic'in durumu. Tony bugün 15 dakika oynadı. Tony'nin belli bir oyuncunun bazı dönemleri olur ya, o dönemlere yaklaştığını o da farkında, hepimiz de farkındayız. Üçüncü adam belki ki biz geçen sene her maçta hemen hemen, da bu sene de topallaya topallaya oynadı çocuk bizim için. Trabzonspor için. Okay. Şimdi 3 stoperlerden Bani sakat. Diğerleri genç. Arsen'e bir şey olduğu takdirde bence bize en az iki tane stoper lazım. Sağ bek sol bekte alternatifimiz yok. Bugün Ozan gayet de iyi oynadı bence. Karşısındaki Avrupa'nın en iyi oyuncularından bir tanesi. Bence iyi oynadı. Alternatif olmayışı bir bek isteği. Ve kenar.
Şu an bence acil olarak ihtiyacı olan bunlar. Ama hocam dersen yani senin istediğin paramız olsa ben orta sahaya bir tane daha oyuncu isterim. Bir tane daha 10 numara pozisyonda bir oyuncu isterim. Santrafor gibi daha serbest. Çünkü şu an orada kullandığımız Muçi var. Muçi'ye bir şey olması durumunda orada da eksik kalacağız. Kenarlarımızdan bir kenar dedim. Kenarlarımızdan Zubi'ye bir şey olsa gene zayıflıyoruz. Çünkü bu takım genç, yeni kurulmuş bir takım. Ve sezon başında 20'ye yakın oyuncu kiralık, satılık gönderildi. Belki de şu arada da benim açıkça oyuncularıma da söyledim. İsim tabii ki vermeyeceğim ama ayrılmasını istediğim oyuncular da var. Dolayısıyla elimizde alternatifler izlediğimiz oyuncular var, beğendiklerimiz var, olanlar olmuyor işte, olmuyor, olamıyor. Ya transfere benim bakış açım oyunumuzu daha bir adım daha yukarı nasıl atabiliriz ve o 1-4 hedefinde, çünkü ikinci yarı ilk yarı gibi değil, daha zor olacak. Ve sakatlar. Bundan dolayı.
Evet, soru yoksa var mı? Yok.
İyi akşamlar.